Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adrasan'dayız. Ve Adrasan'dan Sazak Koyu'na yürüyeceğiz. Bugün on altı kişilik bir grubumuz var. Ve yürüyüşümüz başlıyor. Şöyle bir göstereyim. Evet. Dereden geçme çalışmaları. Sazak Koyu ve Olympus. Buradan yol ayrımı var. Olympus on beş kilometre, Sazak altı kilometre. Ayşe Hanım hemen fotoğraf çekilmeye başladı. <laughs> Evet, ilk rampa, zorlayıcı rampa. Hadi bakalım. Göz korkutan rampa.
Ay, ama.
Evet, karşımıza bir kavşak çıkıyor. Kampinglerin olduğu yer. Bir de buradan Sazak Koyu'na giden bir yer var. Biz yukarı doğru sol taraftan olan yola gireceğiz. Kapı açık. Normalde buraya zincir vardı bak. Zin- zincir yerine kapı yapmışlar aynen. Buraya zincir, zincir geriyorlardı. Araç geçişi engellemek için.
Hadi öpüyorum, kendine iyi bak, görüşürüz, bay bay.
Şey mi? Tekne turuna mı?
Tekne turu. Manzaraya bak. Yalnız şort giyeceğim dönerken ya. Terlemeye başladım.
Gelmeyin gelmeyin, ben bu şekilde atarım. Evet, biz bu yolu daha önce yürümüştük. üç yıl kadar oldu. Ve bir kez de bisikletle geldik. Her iki videoda YouTube'da mevcut. Merak edenler bakabilir. Evet. Kopmalar başladı yavaş yavaş. Bir grup önden gitti. Bir grup da arkadan geliyor. Evet Merve Hanım. İlk turunuz nasıl gidiyor?
Harika.
Yorulmadık değil mi?
Yorulmadık.
Tabii sırt çantası ağır maşallah. Yine de iyi gidiyorsun.
Tabii ki her zaman.
Evet.
Sağlam kafa sağlam vücut. Devam.
Evet, sizin de ilk turunuz nasıl gidiyor? Soluk soluğa kalmışsınız.
Başarılı. Biraz yük fazlaydı.
Başarılı.
Yük mü?
<laughs> Kayıtlar, kayıtları alıyorum valla.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler. <laughs> Evet Aykut, nasıl gidiyor?
Güzel.
Güzel mi?
Güzel, on numara.
Evet Ahmet hocam.
Evet.
Zeki kardeşim de yollarda. Çek beni, çekeyim seni.
Çekiyorum.
Tamam o zaman. Sıkıntı yok.
Hayatımda ne eksik düşünüyorum. Ne kadar güzel.
<laughs> Çanta hala bende diyorsun. Güzel.
Her zaman.
<laughs>
Ferhat!
Ferhat. <laughs>
Bu sefer çıktık.
Adnan abinin şeyi vardı, lastik. Lastik şeyi vardı, bu D C yirmi şeyi. Ben onu giydim.
Evet. Sazak Koyu'ndaki kuyu. İçinde su var. Su var içinde. Evet.
Bunlar Sulu Ada'dan geliyor. Bazıları Çıralı'dan geliyor.
Evet.
Ağaçlık bölge
Sazak Koyu'ndayız.
Finish.
Şöyle bir bakalım. Ne kadar olmuş? iki saat on iki dakika. İleride, derenin içinde.
Lan geçen bizim arkadaşlar buraya gelmiş.
Evet. Sazak Koyu.
Ama gelmiştir artık ya. Onlar buraya kampa geldi.
Teknelerin ve yüzme meraklarının uğrak yeri. Evet, yorucu muydu?
Güzeldi. Güzeldi. Hiç Ya ya ya.
Güzel değil mi? Yorulmadınız.
Hiç.
Kamera var diye değil, değil mi? Normalde yorulmadınız.
Hayır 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 hayır.
Tamam.
Ben her zaman yürüdüğüm yol bu.
<laughs> Çok güzel. <laughs> İnanayım mı?
Kesinlikle inan. Bak kendimi nasıl iyi hissediyorum.
The end.
Sınırdan geçen Afganlar gibisiniz ya.
Evet, biz akşam buradan tekne alacak.
Arkadaşlar akşam tekne geliyor, buradan karşıya bizi kaçıracaklar, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, tamam.
<laughs>
Dönüşte
Savaşçılar geliyor.
Sınırdan gelmiş Afganlar gibisiniz ya. <laughs>
Dönüşü tekneyle yapalım.
<laughs> Benzetme müthiş.
Kameraya gören canlanıyor birden ya. <laughs> Şöyle denize doğru, sok, girin içine doğru.
Merveciğim, e, ilk gazilerimizden.
Evet.
Çok alışık
İlk, ilk turunda ilk kazası.
Çok zorlu yollardan geldik ama manzara süper, değerdi.
olmayınca evet.
Değerdi, hadi bakalım. Tamam, güzel.
Harika.
Evet, çok güzel.
Evet Emrah. Değdi mi diyorsun?
Abi bu üç sene içerisindeki üçüncü gelişimiz.
Geldim.
Geleneksel oldu artık. Yani aynen.
Geleneksel burası Sazak turu.
Çek çek. Emrah.
Çekiyorum. Herkesi çekiyorum.
Fotoğraf demiştik ama.
Olsun. Sazak görmüş masum köylüler. <laughs>
Güzel. Durdukça alışıyor insan da çıkınca.
Bilmeyenler için söyleyelim. Şurada ileride bir tulumba var. Tulumbadan duş alabilirsiniz. Suyu muhtemelen içilmiyordur. Ama denemek lazım. Suyu az olan arkadaşlar.
Duş sorunu yok.
Duş sorunumuz yok, evet. Duşunuzu orada alabilirsiniz. Evet, şimdi Sazak Koyu'ndaki dere yatağında bulunan tulumbanın olduğu yere gidiyoruz. Denizden sonra duşumuzu tulumbada alacağız.
Bu iş bizim işimiz abi.
Bu iş bizim işimiz. Aynen öyle. Helal olsun.
Şu suyu mu dökek la kafaya bir?
Oy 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 oy.
<laughs> O kadar soğuk değil ha?
Terlikle. Terlikle.
Hadi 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 toplanın, gidiyoruz hadi.
Hadi çıkış hazırlığı hadi.
Evet. Artık yavaş yavaş dönme zamanı.
Murat abinin izinden devam.
Aynen. Beni takip edin.
Antalya keşfini takip edin.
<laughs>
Bitirdin bizi be Murat abi. Bitirdin bizi.
Bittim diyor ne? Hadi bakalım.
Devam devam.
Devam. Sıkıntı yok. Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı, yola devam.
Yola devam. Yorulmuş gibi davranıyorsunuz ya. Yapmayın böyle. Ne oldu? Hayırdır?
Su molası.
Yoruldunuz mu?
Susadık.
Ha, yorulmadınız.
Yorulmadık.
Yorulmadık.
On numarayız.
Yok canım, ne münasebet.
Sucuğu yerseniz.
Biz yorulmayız da susarız.
Yorulmak kim, biz kim lütfen.
İşte. Yorulmadık değil mi?
Tabii ki hayır, kesinlikle.
Yorulmadık, yorulmadık.
Daha yolumuz uzun.
İşte bu. İşte bu ya.
Arka ekibe sorman lazım.
Hayırdır Emrah, niye oturdun?
Oturun dediler. Su.
<laughs> Hadi kalkın. <laughs>
Evet öyle dedik ama oturun dedik.
Zeki de yorulmuş. Yok ya, daha ne yorulması, daha yeni başladık. Bak Özay abiye şimdi şarkı söyleyecek daha. Özay abi bir şarkı patlat. Evet Emine Hanım, ilk turunuz nasıl?
Gayet güzel, başarılı, beğendim, çok beğendim.
Beğendiniz mi?
Grubun enerjisi nasıl Emine?
Bomba.
Bomba.
<laughs>
<laughs>
Başımıza geliyor.
Hepimiz otuz beş yaşındayız.
Kırkı da geçmeyeceksin de işte biz iki yıl geçtik ya.
İki senem var o zaman.
Ne yapalım?
Yani yarısı ıslak.
Kimi alıyorlar?
Markete bisikletle gidiyorum ya. Giderken zulüm bana resmen.
Durmak yok, devam.
Çok iyi gidiyoruz.
Seyir etmeden seyredilmezmiş. Devam. Hadi Emrah, hadi Emrah. Hep arkalardasın. Yapma gözünü seveyim ya.
Bir kişi daha var arkada.
<laughs> Bir kişi daha vardı. <laughs> Dönüşteki ilk molamız.
Ya ben şimdi tam otururum. Hadi gidiyoruz dersiniz. En iyisi oturun.
Millet perişan.
Az önce Emre oturdu, hadi gidiyoruz dedik.
<laughs>
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Perişanlık
Biraz önce
Perişan yok.
falan yok.
İyi miyiz?
Yok yok,
Her şey
Lütfen düzgün cümleler kuralım arkadaşım.
gayet iyi.
<laughs>
Perişan ne demek yani? Su molası verdik.
Su molası tamam. O zaman
Evet.
Derken
gayet herkes dinamik, şey şu anda kuvvet yerinde.
taş kaydı ayağımın altına.
Aynen.
Din- gerek yok değil mi dinlenmeye Hakan?
Hayır hayır.
Dinlenmiyoruz değil mi?
Hayır canım, devam ediyoruz.
Tamam hadi suyumuzu içip devam edelim o zaman.
Hadi.
Su içtik sadece, dinlenmek yok.
İyi ki oturmamışım ya. Gerçekten.
Adam öldüreceğini duruyor. <laughs>
Murat abi.
En çok o reklam yapıyordu. Şöyle kekik topluyorum, böyle dağa çıkıyorum var ya.
Oo, işte, o, o zaman devam.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Toplamışsın sen kekikleri.
Evet, kekikleri topladım.
Ama ben bundan izliyorum.
Bunun renkli.
Dur, aşağıda kız var.
<laughs>
Neresi bu ilerisi? Ben tanımıyorum.
Sen yaşında oldun mu?
Nereye nereye düşeceksin?
Yaşını harcadı o zaman.
Düşeceksin.
Gidiyor yani.
Yuvarlanacaksın aşağıya. Nasıl düşmüyor bunlar, baksana. Ay.
Kekik, dağda kekik bırakmadınız, ayıp ya.
Doğanın nimetlerinden faydalanıyoruz.
Doğada nimet bıraksaydınız başkalarına da.
Çok çok var daha.
<laughs> Daha çok.
<laughs>
Adrasan koyu tekrardan göründü. Kekik kokuları arasında kekik toplayarak Adrasan'a doğru yürüyoruz. Evet. Manzara müthiş.
Vay. Her yer tekne.
Evet arkadaşlar, bir turun daha sonuna geldik. Araçları park ettiğimiz yere geldik. Artık yavaş yavaş Antalya'ya döneceğiz. Yeni turlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın, sağlıkla kalın. Beni takip etmeye devam edin.